Herkese merhaba. Bu hafta sonu nereye gidiyorum? Etiler'e gidiyorum. Etiler'i gezeceğim. Ondan sonra orada Akatlar Kültür Merkezi'nde de akşama Okan Çabalar'ın bir gösterisi var. İstanbul Komedi Festivali varmış. Bu kapsamda da Okan Çabalar akşam Akatlar Kültür Merkezi'nde çıkıyor. O yüzden oraya gideceğim. Oraya gitmeden önce de Etiler'de bir gün gibi bir şey olacak. Günlük vlog gibi olacak bu sefer. Özel bir müze vesaire gezmeden bir günümü sizinle paylaşacağım. Ne yapalım? O zaman haydi Etiler'e gidelim. Etiler sosyete yeridir <laughs> biliyorsunuz. Dünya gözüyle burayı da ve Etiler'e geldik. Ondan sonra da Sanatçılar Parkı'na gitmeye karar verdik. Metrodan Etiler'den çıktık. Metro Etiler'den çıktık. Ondan sonra da 15 dakikalık yürüme mesafesinde Sanatçılar Parkı'na gelmiş bulunmaktayız. Şu an yeni içeri giriş yaptım. Aşağıya doğru böyle yanlış görmediysem ünlülerin el basmaları <laughs> var.
Ondan sonra onları çekeceğim size. Aşağıda da kafe var. Çok güzel görünüyor şu an. Bir bakacağım orası nasıl. Orayı da çekeceğim zaten size. Yolunuz bu taraflara düşerse bu parka gelin derim. Ben şimdi şuralarda bir yerde fotoğraflarımı çekeyim. Aşağıya bir yerlere bırakayım. Şu aşağıda çayımı kahvemi içeyim. Onları sizinle paylaşayım. İnsanların yani ünlülerin <laughs> el basmalarını da size göstereyim. Taşa böyle ellerine kalıp gibi basmışlar değil mi Özge?
Hı hı.
Öyle bir şey olmuş. Ondan sonra onları size çekeyim. Haydi gezelim o zaman. <laughs> Kanka bir de ben şeyi söyleyeceğim. Kapatmadım. Bu arada yürüyen sadece Özge ile bendim. <laughs> Herkes arabadaydı. Etiler Sosyete.
Benim niye adımı veriyorsun?
<laughs>
<laughs>
Seni de bitireceğim, kendimi de bitireceğim.
Ben arabamla geldim. Niye yalan <laughs> söylüyorsun?
<laughs> Tatlım araban nerede ben göremedim de. <laughs> Eğer arabanla geldiyse beni niye almadın? <laughs> Bunlar aklımdaki sorular. Neyse yürüyerek geldik. Birazcık tabii yolda sadece ikimiz vardık falan. Böyle bir aramızda konuştuk. <laughs> Yani Etiler'in gerçekten zengin mekanı olduğu hakkında. Arabalar da çok iyiydi. Bir de bir dönerciden bahsetmek istiyorum. <laughs> Dönerciye yürüyen merdivenle çıkılıyordu. Hem de ne kadarlık bir mesafeydi ya. Özge şu taşı desene. Şu taş kadar var mıydı?
Yani.
Bir tık daha fazla olabilir. Oraya yürüyen merdiven koymuşlar. Yani Hacı Osman metrosunu <laughs> yaşayan bir arkadaşım var karşımda ama yani ne bileyim çok değişik geldi. İşte zenginler yorulmasın diye her şey. Bu kadar <laughs> Özge. Başka bir şey.
Ağla bir de <laughs> bir de bayıl Feriha.
<laughs> Zaten bana Feriha diyorlar. Adımı Feriha koymuşlardı zamanında. Öyle yani. Bir kere daha yüzüme vurulmuş oldu fakirliğim ama hayırlısı ya. Ne yapayım? Ben de gideyim çay içeyim bari. Değil mi? Ha? İçelim mi çay?
İçelim, ne yapalım?
Hadi, hadi gel gidelim.
<laughs>
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.
Tam burada çok güzel fotoğraflar çekildim. Bu arada çok güzel güneş ya. 22 derece bugün hava. İnanılmaz güzel bir gün gerçekten. Parkı da çok beğendim bu arada. Şöyle göstereceğim size. Aşağıya ineceğiz şimdi zaten. Güneş görünce böyle <laughs> mayıştım, uyuyabilirim şu an çimende. <laughs>
Something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Yemeğimizi yedik. Atıştırma tabağı yedik. Burada Beşiktaş'ta oturanlara özel indirim yapıyorlarmış. Ben <laughs> gel. <laughs> Gel gel. Bir tane adam var ya böyle konuşurken gelip bakıyor. <laughs> Onun gibi. O videoyu bulursam koyayım buraya. Neyse. Beşiktaş'ta oturanlara özel bir indirim yapılıyormuş. Sağ olsun bize de öyle bir kıyak yaptılar. Yani şöyle söyleyeyim size. 2 tane atıştırma tabağını biz toplamda 108 liraya almış olduk. Bir de yanında çay aldık. Hani gerçekten fiyat olarak da çok uygun oldu. Buraya gelenler Beşiktaş'ta oturuyorsa eğer gerçekten güzel bir indirime sahip oluyorlar. %25'lik bir indirim tabii ki.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Ajda Pekkan gençliğinden istiyorum.
Anlatıyordum, artık bir özelliği kalmadı. Bir meslek grubu sürekli gergin olur mu ya?
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you.
İman, ben neyi unuttum? Bitiş videosu çekmeyi unuttum. <laughs> Hemen eve gelir gelmez dedim, dışarıda niye çekmedim ama gerçekten unuttum. Okan Çabalar'ın gösterisi gerçekten çok güzeldi. İnanılmaz eğlendik, çok güldük. Yaklaşık 1,5 saat sürüyor ama o 1,5 saat boyunca hiç durmadan sizi güldürüyor, anılarını anlatıyor ve gerçekten çok eğlendim. Zaten kendisini <laughs> çok seviyordum hani. Şimdi bunu duyan arkadaşlarım kesin diyecek ki sen de herkesi seviyorsun falan diyecek ama gerçekten iyi insanları, yani oyunculuğu iyi olan insanları tabii ki de seviyorum. Buradan onlara gönderme yapıyorum. Onlar kendilerini gayet iyi biliyorlar. <laughs> O zaman bu hafta benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.